Video çekiyorum.
Anne bak bakalım bana.
Anne anne çok çok rahatsız etme anne.
Bana bak. Canım. Kuzum. Koç gibisin koç. Gördün mü nasıl duruverdi ablası? Bak şuradan çek beni. Tam burası güzel.
Video çekiyorum.
Dere şey çek Özgen. Ver elini. Elini ver. Elini ver. Ver. Ver elini. Ver Özgen. Elini ver.
Anne vermez elini falan anne.
Yattı bak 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 Özgen bak Özgen. Ver. Ver elini ver.
Anne.
Ver kuzum ver. Bak gördün mü Özgen?
<laughs>
Gördün mü? Canım benim. İyi misin? Kıyamam sana ben.
Anne hastadır anne.
Kıyamam. Nasıl elini verdi Özgen?
Sev gari şurasını sev. Alnını sev. O çok sever onu.
Canım. İyi misin? Hasta mısın yoksa? Hasta mısın? Hoş musun?
Baba. Şu tarafa gidelim gel. Bu taraftan.
Özgen. Ver elini. Ver. Ver elini.
Tamam artık uyuyor hayvan.
Ver. Özgen gördün mü?
<laughs> Ver diyor veriyor.
Severim ben seni. Severim.
Tamam alnını sev.
Canım benim. Memnun oldum seninle tanıştığıma ben. Kuzum.
<laughs> Ver elini diyor veriyor.
Aşkım. Ver elini. Ver tatlım.
Anne yeter anne.
Elini ver. Ver. Ver elini. Ver. Ver elini. Elini ver elini.
Şş, şş.
Elini versene.
Hadi anne kalk.
Nasıl elini uzattı Özgen? Hoşça kal. Hoşça kal.